Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hayır, bağırarak konuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ses tonun normal olsun.
Bağırınca böyle oluyor, anlamıyorum.
Hayır.
Bağırınca ses tonumla konuşmam değişiyor, beni çıldırtma.
Hayır, bir daha hayır.
Ya of ya of ya of ya. Kes.
Bir daha. Son, iki, üç.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek bir her anın aklımda, her kıvrımı.
Ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek. Bugün Mazı'dayız. Günlük vlog çekeceğim. Bütün günüme yine şahit olacaksınız. Aslında biz bugün Mazı'dan dönüyoruz. Bu bizim üçüncü günümüz. İki gece kaldık burada. O anları çekmedim çünkü. O anları çekmedim çünkü çok kalabalıktık ve çok eğlendik. Eğlenirken fırsat bulamadım diyebilirim. Ama bugün farklı planlarımız var. Bunları olabildiğince çekmeye çalışacağım. Şimdi kaldığımız odamızı göstereyim size. Girişi şöyle bir kapı. Hemen girişin sağ tarafında bir dolap. Tek adet bir Crocs. Yatağımız. Küçük bir pansiyon zaten burası. Çiçek pansiyon. Denize sıfır. Burası lavabo ve şu an müsait değil. Hasan Bey orada. Çok keyifli bir yer. Yani pansiyon, her şeyinizi kendiniz getireceksiniz. Yiyecek içecek dahil, yiyecek dahildi sadece. Geri kalanlarını biz kendimiz ödüyoruz. Ama güzel yani, konumu güzel. Sakinliği çok çok önemli. Çünkü hani Temmuz'un ortasında Bodrum'da sakin bir yer bulmak çok çok zor bir şey ve burası onu yaşatıyor, hissettiriyor. Gerçekten hiç kalabalık değil. Bugün pazar, belki bir tık daha dolabilir ama en azından cuma ve cumartesimiz çok sakin, çok dingin geçti. Çok keyifliydi. Hem dinlendik hem çok eğlendik. Çok güzeldi. Şimdi size biraz da pansiyonu göstereyim.
Hah, ben de hediye alacağım işte.
Buraları çekeceğim. <laughs>
Ha, bak ne güzel kamera çekmesi hiç.
Kameraya çekiyorum buraları, şimdi göstereceğim.
Ama ne güzel bak, görüyor musun?
<laughs> Teşekkür ederim.
Öyle.
Günaydın.
Günaydın. Afiyet olsun. Günaydın. Murat ve Ceren çifti.
Aa, vlog çıkacağım.
Evet. Herkesi tanıtıyorum. Eren.
Evet.
Merhaba de.
Merhabalar.
Evet. Engin.
Hayır hayır.
Merhaba de.
Selam.
Şahin abi merhaba de.
Bela batela bele.
Tamamdır. Uuu, bir filinta geldi sanki.
Ne?
Uuu, bir yakışıklı geldi sanki.
Zaten öyleyim.
Şeytan kulağına bazuka, soytarı meydanı boş bulunca, sağdan falakama soldan kanca, üç dil bilirim birisi Almanca.
Rap'i bölme.
Batı Berlin geri geldi ya. Kaldır ellerin havaya.
Acun abi yeni geldi Almanya'dan.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Bendeki.
Mevzuda derin ama dinlemek de size kısmet. Tevellüt yetmiş, doksanda babamı kestim iyi mi? <laughs>
Bana bakın bir. Merhaba. Hmm, dönüş yolundayız şimdi. Mazı'daydık, uyandık, gezdirdim size kaldığımız pansiyonu gösterdim. Kahvaltı yaptık. Bir tur denize girdik. Sonra da çökertmeye geçtik. Çökertmeyle çökertme kebabı yedik. Çünkü neyi yemeyelim. Ve neydi oranın o şeyin adı? Muz muydu? Muza bindik. Çok eğlendik. Bayağı eğlendik. O görüntüleri koyacağım zaten. Yani orada işte muzda eğlendikten sonra bir şeyler yedik ve şimdi herkes evine ayrılmaya, iş güç modu. Yarın çünkü pazartesi ve herkes çalıştığı için iş güç, iş güç moduna geçeceğiz. Ve şimdi eve gidelim. Sushi'yi çok özledik. Sushi ile hasret giderelim. Yani bütün günümüz derken aslında bunları kastetmiştim. Bugün burada ne yapacağımız, hani çökertmede ne yaparız, ne ederiz. Ben ilk defa görmüş oldum çökertmeyi ve çok beğendim. Gümüşlüğe benzettim biraz. Çok keyifli, sade bir yer. Az özdü yani. Güzeldi. Şimdi eve gidiyoruz. Büyük ihtimal burada kapatacağım videoyu. Devamında çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Eve gidip çamaşırları asıp sushi seveceğim ve uyuyacağım. Tek istediğim bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.